Süper harika rejimiz. <laughs> Lep demeden anladılar. Burada Şarklı Mağara, Mitra Tapınağı. Bakın gidiyorsunuz. Bunun en sonunda şurada ışıkla aydınlattığımız yer, telefonun ışıklarıyla biz orada hem ölçüm yapıp hem de bu şeyi yapıyoruz. Bakın burada duvarda boğanın, evet e, boğa kesilen aynı figür ve Mitra figürü burada var. Burada gözümüzle gördük.
Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Biz e, dört numarayı bir verip şunu konuşalım. Niye boğa kesiliyor?
Hı. Şimdi en önemli olan kısım.
Yani bir kere hani bunları anlattık ama Mitra'da niye bir boğa var? Niye bir boğa kesiliyor? O sembolik anlamı nedir bu boğanın? Yani ve şu anda bu boğa kültünün günümüzdeki etkilerini de söyleyin bize.
O zaman dört numarayı verirsek tamam.
Evet.
Şimdi ben fikirlerimi söyleyeyim, sonra Farah Hanım da söylesin.
Tabii.
Zaten paralel e, düşüncelerimiz kendisiyle. Şimdi bize sunulan figürün en e, detaylı şeylerinden bir tanesi. Bana göre burada dikkat edilecek şey, kesinlikle bu figürler bana göre birebir bir insan, birebir bir hayvan olan boğayla ilgili değil. Bunlar astronomik.
Astronomik. Tabii yani boğa takım yıldızı.
Çünkü dünyanın her yerinde bu, bu tabii boğa takım yıldızı Taurus, Torus.
Ta- Taurus.
Yani şimdi şuna da dikkat çekerim. Şimdi e, sadece küçük bir başlık. Torus, boğa, çift boynuz sahibi. Kimdi o?
Zülkarneyn.
Zülkarneyn. Şimdi dikkat edelim.
<laughs> Zülkarneyn.
Bu şeylere, bağlantılara baktığınız zaman Zülkarn biliyorsunuz.
Evet.
E, ondan sonra Zül sahip olmak, çift boğa. Ya başka tabirlerle aynı şeyler anlatılıyor. Burada çok önemli bir şey var. Firik şapkası. Bu şirinlerden tanıdığımız bir şey. Subliminalleri vermişler bize küçükken. Şimdi anlıyoruz ne goller yediğimizi.
Bir de üstelik de Hakan Bey şöyle bir şey var. Şirinleri biliyorsunuz işte mavi küçük yaratıklar. Onlarda bir Şirin Baba vardır.
Onu
Hı, baba.
E, grubun başı.
görmüştüm ben bir yerde resimlerde, değil mi?
Onu ben gönderdim.
Vardı. Evet.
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 Burada şunu bir anlatalım mı?
E, otuz on üçte. Dur bir dakika.
Evet.
Tamam.
Şey, e, şimdi e, Mitra Tapınağı'nda veya Mitra kültünde baba pozisyonda olan kişi rahip kırmızı şapka giyiyor. Niye Şirinler'de de kırmızı şapka giyiyor mesela, değil mi? Hem de ne subliminal.
Tabii.
Benzer şeyler olduğunu düşünüyorum.
Onu da söyleyelim. Yani aslında bahsedilen Mitra'nın kafasındaki firik şapkasının rengi kırmızıdır.
Orijinali kırmızıdır.
Evet.
Kırmızıdır. Yani bunu üzerine basalım.
Fransız devriminde giydikleri.
Hı hı.
Bu aynı zamanda o resim var mı? Onu hemen yeri geldi.
O benim klasörde değil.
Ha, on üç numarayı bir alalım mı?
Bunu sonra tekrar rica edeceğiz.
Hemen döneceğiz.
Tamam.
Şimdi hani konu konu tam e, hani aklımızda
Tamam. Hani heh.
Evet efendim, Şirinlerin babası
şundan var. Yine Şirin Baba, yani biz aslında şöyle diyebiliriz. Şu anda çocuklarımızın aklına sevgili İsmail bize bir sembol anlatıyorlar. Bu sembolde bir bakıyoruz ki bir tane adamın kafasında firik şapkası var ve bu firik
ve sihirbaz.
Hı hı.
şapkasının rengi de kırmızı. Ve bu adam da bu işin en üstündeki, yani
Baba, papa.
Baba.
otuz üç numara.
Diye bakalım.
Ve de bir şey daha var. Bakınız şimdi ben çocukken en çok sevdiğim çizgi roman kahramanlarından biri bu Şirinler'di. Doğan Kardeş dergisi vardı. Doğan Kardeş alırdım. Siz bilmezsiniz belki daha.
Bilmez olur muyuz ya?
Bilir misiniz? Ha? Bizim zamanımızda var.
<laughs> Ucuna yetiştik.
Ha, ucuna yetiştiniz. Her hafta bu çıkardı. Şimdi bakınız. Şirinler'de sadece erkekler vardır. Erkeklere açık bir kamptır orası. Sonradan Şirin Baba oturur bir kız Şirin yapar. Onu da nasıl yapar? Tıpkı golem gibi hamurdan, çamurdan, sihirle yapar.
Golem yaptığı gibi.
Önce yaptığı şirin kız çirkindir, onu beğenmezler. Sonra sarı saç filan takar, beğenirler. Şimdi neden şirinlerde de...
Yani kabalizmi kullanarak,
E, evet işte.
Tabii.
yani kabalist bir şey yapıyorlar orada.
Tabii. Go- golem gibi işte.
Ayin yapılır ve bu ayinle birlikte yani aslında Prag'daki e, nehrin hemen yanında çamurla yapılıp ağzına bir e, sihir yazılmış bir sihirli kağıdın yerleştirerek canlanmış bir yaratıktan bahsediyoruz.
Golem. Evet. Yani
Aynen öyle.
Bu da herkesi etkileyecek değil mi?
bize... Bak o kadar ilginç ki daha küçük bir küçük çocuksunuz, yedi sekiz yaşındasınız, dünyadan haberiniz yok, golem bilmiyorsunuz, bir şey <laughs> bilmiyorsunuz ve sonuç olarak size e, Mitra geleneği bu şekilde anlatılıyor.
Subliminal olarak size tohumlar ekilmiş.
Hem de nasıl yani?
Ee, biraz önceki şeye geri dönelim mi?
Görüyorsun İsmail ne <laughs> diyor konular. Evet, devam.
Orada kaç numara? dört numaraydı. Evet. Şimdi burada bunun takım yıldızlarla ilgili bir sembolizm olduğunu ben, yani şahsi fikrim bu yön.
Ama herkes öyle düşünüyor Hakan Bey.
Herkes ya öyle düşünüyor mu bilmiyorum. O yüzden saygılı olmaya çalışıyorum.
Bakın işte köpek takım yıldızı Sirius, aşağıda akrep takım yıldızı, orada da yılancı takım yıldızı.
Şimdi e, bu konularda hassas olmaya çalışıyorum. Çünkü hala devam eden hani şikayetler, mahkemeler var.
Ha peki evet.
Sonra hoşlanmıyor birileri böyle konuşmamdan.
Doğru. Neyse ben söyledim, siz söylemediniz.
Maalesef. Şöyle bir şey var. Sirius takım yıldızı, köpek takım.
Köpek işte.
Draco, e, Dragon, e, yılan, Ophiuchus, yani yine aynı, bu ne olursa olsun.
Hayır, yılancı. Draco değil, yılancı. Officious, yılancı. Draco değil.
Akrep takım yıldızı.
Akrep takım yıldızı.
Ve burada çok önemli bir hassas bir nokta daha var. Bakın burada boğanın öldürülmesinden ziyade boğanın kanı akıtılıyor. Ve bu köpek ve yılan bunları içmek için yarışıyorlar adeta.
Onu da köpek içiyor.
Öldürülmesini de anlatalım isterseniz. Burada boğanın kalbine saplanır bıçak.
Hı hı.
Kan oradan gelir, kalbine.
Orta, yani merkezine.
Yani merkezin tam hani bulunduğu yerden bahsediyor.
Merkezine.
Çünkü öyle bir darbe alması lazımdır ki boğanın.
Ölmesi için.
Yani dönemin değişmesi lazımdır.
İşte o bence dönem dediğimiz şey Vesica Piscis denilen iki tane zodyak burcunun tam kesiştiği nokta. Şimdi bunun aynısına bakıyoruz. Nerede görüyoruz güneş kültünü? Hazreti İsa, e, İsa'da görüyoruz. Yine güneş e, aydınlanmış şekilde Horus'ta görüş, e, görüyoruz.
Yalnız bu şunu gösteriyor bence. Astrolojik devirlerden boğa devrinde olan meseleler bunlar.
Evet. Sonuç şu. Bakın burada güneşle e, sembolize edilen bir şey.
Astrolojik devir olarak.
Önce onunla beraber bir e, yere kadar yürüyor. Sonra bakın ona bir çelme takıyor Ve e, boğaya aslında artık o dönemi bitiriyor, kapatıyor.
Bitiriyor. Boğa devri bitiyor.
Ve şöyle bir şey var.
Evet.
Esasen ben bunu şöyle kısaca özetleyebilirim. Boğa takım yıldızına karşı bir kalkışma var burada.
Niye firik şapkası?
Özgürlük sembolü.
Tamam.
Friksen özgürlük sembolü.
Şimdi bunları anlatalım. Niye bir pelerin var? Şimdi o şimdi şöyledir olay.
Süper kahraman. Süper kahraman.
Pelerini e, boğanın tamamıyla üstüne kapattığı anda tüm yıldızlar oluşur bir anda.
Takım yıldızları gösteriyor.
Kanından, kanından tabii üzüm tanelerinin kendisi bir şekilde oluşacak ve iliğinden ise önemli bir e, hani insan için önemli bir yiyecek olan buğdaylar saçılmaya başlayacak.
Varlıklar, hayvanlar.
Hmm, evet.
Ve ölürken spermlerinden ise hayvanların hepsi oluşacak. Bakın evet, böyle bir hikaye var.
Bakın burada akrep o işi üstlenmiş görünüyor.
Evet, akrep o işi üstlenmiş. Evet, doğru,
Evet, aynen.
Evet.
doğru.
Yani burada şöyle bir şey var. Ee, boğa takım yıldızı Enlil'le ilgili. Mesela bugün gittiğimiz zaman Çatalhöyük'e bakın, Sümerlere ve öncesine bakın. Her yerde boğa figürünü görüyoruz. Neden boğa? Neden o çift boynuz? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ama burada şunun çok iyi anlaşılması lazım. Peki kimdir boğa takım yıldızı? Enlil diyoruz. Ondan sonra Sümerlerle alakası var. Taurus takım yıldızı ile alakası var. Nereden bakarsanız bu. Peki bu boğaya kalkışmayı yapan kimdi? Kimdi biliyor musunuz?
Ra.
Bakın şu bana göre şu boğa takım yıldızının egemenlik süresi olan Zodyak'taki iki bin yüz altmış yılın bittiğini, kendisinin artık tanrı ve lider konumunda olacağını söyleyen ve bunun için bir kalkışma başlatan ve bunu kabul edenlerin de evet dünyalarına evet yardım ettiği bir ekip işi var.
Yardım etti.
Çünkü çelme takılmış ve o çaresiz hale bırakılmış. Bu kalkışmayı kim yaptı? Bakın Marduk denilen Babil'deki e, da, önceki programımızda da söylemişiz. Babil Kulesi olayı neydi? Sisteme bir isyandı. Enlil'in hakim olduğu, oğlu Nannar-Sin, Ay Tanrısı'nın hakim olduğu bölgede, Mezopotamya bölgesinde artık buranın da dünyanın da Nibiru'nun da tanrısı benim, tek tanrı benim diyordu ve boğa takım yıldızının bittiğini, Koç takım yıldızına geçildiğini, kendi e, tanrısal e, vaktinin geldiğini ilan ediyordu.
Yani aslında bunu şöyle de bakmak lazım İsmail. Şimdi şeye baktığımızda, yani e, Yahudilik kültüne baktığımızda bu aynı zamanda Apis boğası.
Tabii, tabii.
Apis.
Yani e, işte yapılan altın boğa. Altın boğayı kim kıracak? Harun'a emir verilecek ve Musa'nın emriyle o kırılacak ve yok edilecek.
Hı hı.
Aslında bir bakıma odur sembolizma olarak. Yani burada gördüğünüz kişilik daha sonra tabii değiştirilmiş bir dinden bahsediyoruz. Yani üç semavi dinden ikisi tamamıyla değiştirildiği için İslam diye bir din dünyaya hakim olmaya çalışmıştır.
Aynen.
Dolayısıyla bu değişim sürecinde e, E, aynı zamanda Mitra'yı temsil eden yapı Hazreti İsa'nın, aslında Hazreti İsa'nın dememiz yanlış olur. Bize göre Hazreti İsa, dolayısıyla Tanrı İsa'nın kendisidir diye de bakabilirsiniz. Çünkü biraz önce bahsettiği gibi iki tane konuğumuzun etrafındaki hareler de dahil olmak üzere.
Yani dünyanın kozmik tarihini anlattık. Dünyanın kozmik tarihinin bir kısmını anlatan bir eserdir bu aslında. Hiç kimse kimseyi kurban etmiyor. Kozmosta olan ama işte bir takım e, Anunnaki dediğimiz varlıkların da e, itici güç olduğu.
Hı hı.